Evet arkadaşlar, final e-sınavdan tekrar merhaba. Altındağ Final olarak biz de sizinle birlikte aynı anda sınava giriyoruz ve sınavımızı yapıyoruz. Şimdi ben de sınav oturumunu başlat dedim. Ee, sürem başlayacakmış. Evet, sorularım yüklendi ve sorum geldi. Birinci soru. Evet arkadaşlar, ben toprak büyütme meraklısı değilim. Barış bozma alışkanlığım yok. Ancak anlaşma eden hakkımızın isteyicisiyim. Onu almasam edemem. Meclis kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım. Milletim benim dediğime inanır. Sözümü yerine getirmezsem onun huzuruna çıkamam. Ben şimdiye kadar yenilmedim, yenilemem. Yenilirsem bir dakika daha yaşayamam. Mustafa Kemal Atatürk'ün Hatay sorunuyla ilgili olarak Henry Ponsat'a yaptığı konuşmadır. Hangisini gösteriyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Mustafa Kemal'in kararlılığını gösteriyor. Mustafa Kemal kararlı arkadaşlar. Diyor ki ben Hatay'ı bırakmam. Milletime de söz verdim. Daha güzel ne olabilir ki kararlılığı? C şıkkı. Devam ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu tutumu hangi tutumuymuş? Latife Hanım'la evlenmiş, nikah törenine Latife Hanım'la birlikte katılmış. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal'in bu tutumu hangisini gösteriyor? Tabii ki bu yeni bir dönem arkadaşlar. Nikah yapılması, nikah Latife Hanım'la katılması eskiden böyle değildi. Eskiden böyle değilse yeni bir durumsa B şıkkı hayırlı olsun. Yenilikçi, inkılapçı özelliği. Selanik kentinde Türklerle birlikte Rum, Yahudi, Sırp, Ermeni gibi milletler bir arada yaşıyorlar. Hoşgörü var. Mustafa Kemal'e hangisi? Bunu YouTube'daki videolarımıza da anlattık. Zoom'daki derslerimize de anlattık arkadaşlar. Mustafa Kemal'in arkadaşlar hoşgörülü olması, yani farklılıklara saygı duyması. Avrupa devletleri ile ilgili bir soru. Yukarıda verilen bilgiye göre devletlerin birlikte hareket etmeye karar vermesi aşağıdaki hangisi etkili olmuş? Bakalım hangisi etkili olmuş? Ham madde pazar ihtiyacını gördüm. Sömürge elde etme yarışı var. Ekonomik amaçla ulaşmak için ve daha güçlü bir konuma ulaşmak için devletler birlikte hareket etmeye karar veriyorlar. Peki hangisi arkadaşlar? E tabii ki B, ortak çıkarları korumaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ortak çıkar, ham madde pazar arayışı, bunlar hep ortak çıkar. Mustafa Kemal Çanakkale, Kafkas, Suriye cephelerinde e, dağınık ve moral olarak çökmüş birlikleri yeniden düzenliyor. Bakın yeniden düzenliyor ve düşmanın ilerleyişini durduruyor. E, hangi alanda bu? Askeri bir alan. E, askeri yetenek. Hayırlı olsun. A şıkkı. Devam. Mondros, Mustafa Kemal işgal karşısında söylediği bu söz. Hangi söz? Ne demiş Mustafa Kemal? Geldikleri gibi giderler. Helal olsun. Geldikleri gibi giderler. Neye önem veriyor arkadaşlar? Kararlılık, düşmanı yurttan atmanın kararlılığı. A şıkkı. Misak-ı Milli'nin bu kararlarına göre aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Ülkemizdeki azınlıklara, komşu ülkelerdeki Müslümanlara tanınan haklara kadar hak tanınmayacaktır. Batı Trakya'nın geleceğinin belirlenmesi halk oylamasına başvurmalıdır. Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olacak sınırlama kaldırılmalıdır. Bakın hep bağımsızlık ve halk oylaması ile ilgili bir şeyler var. Ne yok arkadaşlar? Sömürgeciliğin devam etmek istenmesi gibi bir durum olabilir mi? Böyle bir şey Mustafa Kemal'de asla olamaz. Evet arkadaşlar. Devam.
Türk milletinin esareti kabul etmeyeceği olan inanç vurgulanmıştır arkadaşlar. Bağımsızlık inancı, milli kültür inancı, demokrasi inancı, çağdaşlaşmak inancı. Evet arkadaşlar, esaret neyle alakalı? Bağımsızlıkla alakalı A şıkkı. Buna göre Atatürk'ün başlattığı ulusal mücadele ile ilgili aşağıdaki hangisi vurgulanmıştır? Ne diyor arkadaşlar? Türk milletinin değil, özgürlüğü uğruna savaşan, özgürlük ön planda, bağımsızlık ön planda arkadaşlar. E, hangisi vurgulanıyor? Sadece kendi milleti etkilediği değil, batılı ülkeleri değil, sömürgecilik faaliyetini artırdığı değil, evrensel niteliklere sahip olduğu. Arkadaşlar böyle bir soru bundan dört sene önceki L G S'de de çıkmıştı. O zaman adı TEOG'tu tabii. O sınavda da çıkmıştı. Şimdi hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, önceki soruları çözmenin de verdiği avantaj, bakın gördüğünüz gibi. Mustafa Kemal Paşa topyekün savaş taktiği uyguluyor. Sakarya Savaşı'nı üstünlüğe geçiriyor. Değil mi? Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatan topraklarıdır. Sakarya Savaşı unutma öğrenci. Sakarya Savaşı kazanması hangisi önemi vurgulanmıştır? Hangisi arkadaşlar? Ekonomik imkan, savaşı yönetenin, yöneten komutan askeri dehası, Türk ordusunun elindeki silah gücü, sosyal imkanlar. Arkadaşlar bu sözde taktik sözüyle Mustafa Kemal Paşa'nın askeri dehası vurgulanmıştır. Hayırlı olsun. Sözel oturumunu sonlandır diyor arkadaşlar. Hayır, sonlandırmıyoruz. İngilizceye geçiyoruz. Geçtik İngilizceye. Evet arkadaşlar, birinci soruda bakıyoruz. Ne var? The visuals below show what kind of activities people did on the net in a minute in two thousand eighteen and two thousand arkadaşlar. Ne var burada? nineteen var. Çok güzel. İkisinin karşılaştırılması yapılmış. Buna göre hangisi doğru değil diyor. Tek tek şıklara bakarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet hocam, bu kadar basit. Bakalım. Ne diyor arkadaşım burada? Bakalım ne diyor burada? According to the result above, which of the people sent fewer text message iki bin on sekiz. iki bin on dokuzda insanlar daha mı az mesaj göndermişler arkadaşlar? Bakalım. iki bin on sekiz text mesaj on sekiz mi? Hayır, tam tersi. Evet, doğru olmayan ne arkadaşlar? A şıkkı. Ama diğerlerine bir kontrol edelim. iki bin on dokuzda insanlar daha az online'da, e, shopping'de daha az para harcamışlar. Bakalım arkadaşlar. Online shopping'de bakalım. Spend online. Evet arkadaşlar, iki bin on dokuzda insanlar, bakıyoruz burada, iki bin on sekizden spend less, daha az para harcamışlar iki bin on sekizde. Bakıyoruz. Hayır, bu da yanlış. People downloaded less than four hundred thousand Apple's apps in two thousand nineteen. İnsanlar daha az, bakın daha az, e, Şeyden iki bin on dokuzdakinden binlerce, e, dört yüz, bakalım ona bir rakamımıza neymiş arkadaşlar. Evet, dört yüz bin yaklaşık. Evet, dört yüz bine yaklaşık. E, dört yüz binden daha az insanlar, e, download etmişler. Bakalım download. Evet, bu doğru. iki bin on sekizde insanlar, e, e-maillerini göndermişler. iki bin on dokuzdan daha fazla göndermişler. Bakalım arkadaşlar. iki bin on dokuzdan daha fazla mı göndermişler e-mail? E-mailleri gördük. yüz seksen yedi milyon. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Demek ki arkadaşlar hangisi yanlış? Hangisi yanlış arkadaşlar? B şıkkı yanlış olan işaretledik gitti. Unuttuk gitti. Devam. ikiye geldik. Mary e, attended a cookery workshop last weekend. Çok güzel. After the workshop she made chocolate cookies for her family. Evet arkadaşlar, çok güzel. She wanted them to write short notes about her cookie. Evet arkadaşlar. Whose comment was disappointing for Mary? Çok güzel. Buradaki e, soru şu arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla disappointing'in anlamını biliyor mu? Evet arkadaşlar, disappointing kelimeyi bilmeniz gerekiyor. Bakın işte kelime çalışma bu yüzden önemli. Disappointing olumsuz bir şey. Yani Mary için kim? Olumsuz, yani hayal kırıklığı, düş kırıklığı yaratacak bir şey yazmış. Bakalım hangisi? I have never eaten such tasty cookies before. When are you going to bake them again? I can't wait. Arkadaşlar annesi ee, böyle lezzetli bir şey daha önce yemediğini söylüyor. Babası I could eat only one cookie. Evet arkadaşlar. I don't think I will. How much sugar did you add? They were too sweet. Arkadaşlar bakalım ne demiş burada? I could eat only one, bir tane yedim fakat gelecekte e, bundan daha fazla da e, yemeği e, düşünmüyorum diyor. E, sugar ne kadar fazla şeker ekledin? Onlar çok tatlı diyor arkadaşlar. Sister'ı, kız kardeşi biliyorsun diyor. E, ben diyor çok fazla bunları yoktu diyor. Fakat diyor e, your cookie, seninkilerin gerçekten de tatlı. Sister ve mom güzel şeyler yazmışlar. Brother, they very terrific and they really went well with the strawberry smoothie diyor. Bakın arkadaşlar, burada terrific'in anlamını da bilmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi Akif Hoca devamlı size ne diyor? Kelime, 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 kelime. Arkadaşlar burada babası şekerden dolayı olumsuz. Yani onun için biraz daha kötü olacak bir yorum yapmış. Ama brother'ı terrific arkadaşlar çok iyi, müthiş bir yorumdur. Arkadaşlar o yüzden B şıkkı işareti geçti. Evet, unuttuk. Devam. The children below are talking about their favorite. Gördüğünüz gibi şekilli ve yorumlu sorular arkadaşlar. Ee, bunlar akıllı telefonlarla ilgili yorumlar yapmışlar. Bakalım ne diyor soru? Hangi cümle diyor? Balonlara göre diyor.
Aşağıdakini tamamlayamaz diyor. Değil mi arkadaşlar? Bakalım hangisi tamamlayacak bir cümle değildir diyor. Alex e, online shopping yapıyormuş. Bakalım doğru mu? Ben de app'i kullanıyorum diyor. Bir şey satayım. Doğru. Susan yabancı dil, İngilizce veya yabancı dil practice yapıyormuş Susan. E, improve my Spanish. Doğru. Tom e, yeni tarifler, deneme tarifleri buluyormuş. Bakalım. E, cook different. Doğru. Demek ki Jenny kaldı. Jenny e, konser bileti satın alıyormuş arkadaşlar. Bakalım doğru mu? Hayır. Bu şarkı sözlerini öğreniyor. Favori şarkıların sözlerini öğreniyormuş. Konser bileti almıyormuş. D şıkkı. Bakın biraz anlamdan gittik. Kelime bilgisine ön vermişler. üç soruda da kelime bilgisi önemliydi. Evet, bu İngilizce sınavı için kelime bilgisinin ön planda olduğu bir sınav diyebiliriz arkadaşlar. Evet, çok güzel. Devam. E, Rose'un diyor bu konuşmasını okuyalım. Onun arkadaşları ve cevaplarını ona göre de cevaplayalım diyor. Buna göre Rose e, en güvenilir arkadaşı kimmiş? Bakalım. E, My name is Rose. London'dan, çok güzel. E, sekizinci sınıfta sizin gibi. Asla e, social eventleri kaçırmıyormuş. Yani o, okuldaki Nick, Mary ve Emma ve Jason'la birlikte en iyi arkadaşlarıymış. Bundan dolayı biz diyor bütün her şeye katılırız. Nick diyor biraz diyor arrogant diyor. E, o diyor biraz böyle e, düzenli olarak söylüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir kelime geldi karşımıza. Arrogant. Gördünüz mü arkadaşlar? Kelime önemli. Evet arkadaşlar, arrogant e, ne demek arkadaşlar? Biraz kibirli demek. Kibirli. Bu kibir konusunu işlemiş Nick'le ilgili arkadaşlar. E, Emma e, güzel bir kız. E, fakat asla e, sırları tutmuyor. Sırları tutmayan nedir arkadaşlar? Güvenilmezdir. Emma'yı bulduk. C şıkkını işaretledik ama diğerlerine bir bakalım. Jason e, kolay birisi diyor böyle. Genellikle diyor e, geç kalır diyor. Easy going, yani kolay, böyle biraz rahat, relax böyle arkadaşlar. Ben de onu bekleriz diyor. Beklemek zorunda kalırız diyor. Mary de diyor e, iyi anlaşamaz diyor Nick'le diyor. Çünkü diyor e, biraz da bencilli. Ama burada sır tutmayan Emma güvenilmez olandır. Kelime bilgisi arkadaşlar. Bakın bu sınavın dördüncü soruda kelime bilgisi ön plana çıktı. Şimdi yine bir tarif var. In the kitchen konusu. Before you sprinkle big pepper. Yani arkadaşlar önce sen e, bunu döküyorsun. You should bunu döktükten dökmeden önce, yani bundan önceyi bulacağız arkadaşlar. Hemen you sprinkle pepper'ı bulmam gerekiyor. Bakalım nerede bulacağım onu bir araştırıyorum şu an. Bakıyorum, arıyorum, tarıyorum arkadaşlarım. Değil mi? Evet. E, you sprinkle pepper. Bakalım. Heat the milk until boils. Then remove from heat. Mix it with sugar. Stir until dissolved. Arkadaşlar.
Evet. Let cool forty minutes in small bowl. Pour warm water. Wait until it's creamy, about ten liters. In large bowl, mix the milk, eggs mixture, uh, salt and some more flour to make dough soft. Knead bowl cover and twenty minutes. Shape and contour with a glass sprinkle. Evet, sprinkle black pepper'ı üçüncü maddede buldum. Evet. You sprinkle önce, demek ki bundan önce bu olduğuna göre arkadaşlar. Evet. Önce you sprinkle pepper'ı koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar e, place them on baking tray yapıyoruz arkadaşlar. C şıkkını gördüğümüz gibi işaretliyoruz. Evet. Devam. Altıncı soruya geldik. Sekreter ve mister Rogers arasındaki bir soru. Ee, Sekreter Company, M R T Company telefon açıyor. Buradaki yerlere evet, uygun olmayan hangileri uygun olmaz diyor. Bunda tek tek ne? Where are you calling? Nereden arıyorsun? Hello, this is Matt Rogers olduğuna göre bu değil arkadaşlar. How can I help you? Ee, arkadaşlar sekreter telefon açtığı zaman how can I help you der. B şıkkını orada gönderdik. Evet. Ondan sonra Rogers bir şey soruyor. Ne sorabilir arkadaşlar? Ee, bakalım ne sorabilir? Stevenson'la evet konuşmak isteyebilir. Değil mi? Can I talk to mister Stevenson? Ee, <clears throat> tekrarlar mısın diyor zaten. Evet, onu tekrarlıyor. Yani C, D'yi de söylemiş. Şimdi A ve C kaldı. Sorry, but he's not available now. Demek ki would you like to leave a message bırakması gerekiyor. Bunu on the phone konusunda çok defaten işlemiştim. Burada A şıkkı yok arkadaşlar. Bu kadar kolay. O YouTube'daki videomu tekrar izleyin. On the phone'u tekrar izleyin. Tekrar izleyin. Tekrar izleyin. Devam. Evet. In the Kitchen'la ilgili videomuz var. Onu da izleyin arkadaşlar. Devam. Ee, Julia ne hakkında konuşmamıştır burada diyor. Bakalım. Bakın yine kelime. Gördünüz mü arkadaşlar? Kelimeler geldi, kelimeler. Supportive. Neydi? A şıkkındaki supportive? Desteklemek. Peki clumsy ne arkadaşlar? Clumsy ne? He? Clumsy ne acaba arkadaşlar? Ne? Evet. Gördüğünüz gibi kelime reliable, dayanabilir, güvenilebilir. Shy, utangaç. Evet arkadaşlar. Lucy is my best friend, benim diyor. Genellikle diyor okuldan sonra buluşuyoruz kafede diyor. Ödevlerimize bir şeyler içeriz diyor. I will safe. Ben diyor güvende hissederim onunla birlikteyken diyor. Çünkü diyor asla yalan söylemez diyor. Çok güzel arkadaşlar. Ee, o diyor beni destekler. Bakın supportive'den bahsetmiş. She sometimes break things, bir şeyler kırabilir. Bakın clumsy'den de bahsetmiş. Sakarlığından da bahsetmiş arkadaşlar. Ama diyor ben diyor pozitif ve negatif şeylerini biliyorum onun diyor. Bakın A ve C'yi gördük. Ve B'yi de gördük. Bakalım utangaçlığı var mı? Ee, ne bileyim diyor. O diyor aynı şeyleri paylaşırız. Bence diyor o iyi bir arkadaş. Evet arkadaşlar, onun utangaçlığından bahsetmemiş. Devam. Jessica bought a computer from Mix Computer. Burada diyor can be Jessica conversation. Bu takip eden hangisi olabilir arkadaşlar? Evet, bakalım hangisi bu şeyi takip eder.
Jessica bir e, Mix bir computer almış arkadaşlar. Mix Computer'dan bir bilgisayar satın almış geçen hafta, fakat onun bilgisayarına bir e, proper, uygun bir iş çalışma şeyini sağlayamamış. O yüzden müşteri servisini arıyor. Bakalım. Evet. E, secretary, hi Mix Computer. How can I help you? Hi, I want to talk about my appointment. Appointment işe başvuru. Bakın kelime sorusu geldi. Olmaz. E, bilgisayar hakkında bilgi almak istiyor. E, bilgisayar almış, tamir için sorulması lazım. O da olmadı. E, bir problemim var diyor sizin üretiminizle ilgili. Onu değiştirmek istiyorum. Olabilir mi? D'ye de bakıyoruz. Report diyor. E, about a problem with delivery. Bununla da ilgili değil. Demek ki C şıkkını işaretledim gitti. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar. Ee, there was an election for class presidency. sekiz E'de böyle bir şey varmış arkadaşlar. Sınıf başkanlığı için bir seçim var. Bob, Mark, Alex, Julie aday olmuşlar. Onlar e, davranışları ve sınıf arkadaşlarının seçimleriyle ve e, başkanlığı alacaklar arkadaşlar. E, Bob'un iki oyu var. Mark beş oy almış. Alex on iki oy almış. Julie on bir oy almış. Buna göre diyor hangisi doğru? Bob ve Mark arkadaşlar e, have good personal traits. Bob, Mark olmaz. Mark is very popular student. Alex is responsible and hardworking student. Bakalım. Evet arkadaşlar, sorumlu ve çok çalışması var. Bakalım. More than half of the students chose Julie arkadaşlar. E, Julie için bakalım. on bir on iki daha yirmi üç, beş daha yirmi sekiz, iki daha otuz, on beş oy alması lazım ki D şıkkında olması için. Ama zaten C'yi biz gördük. Yapıştırdık geçti. Fazıl Say büyük piyanist. Seviyoruz. Saygılar, selamlar. Nisan'da böyle bir U S A'de konseri vardı ama tabii ki veremedi arkadaşlar. Ee, information poster and answer the question. Ee, bakalım posterde arkadaşlar hangisi yok? Çok güzel. Son işlediğim konu. Dikkat edin. Posterlerde ne var ne yok. Son işledim. Geçen hafta Zoom'da işlediğim ders çıktı. Yine tutturuyoruz arkadaşlar. L G S'de de böyle olacak. Dikkatinizi çekerim. Evet, hangisi yok? How can people get more information? İnsanların bilet, e, nasıl biletle ilgili, e, daha fazla bilgi sağlaması için var mı bakalım arkadaşlar. Tickets nokta com Tickets nokta com e, bakalım biletle ilgili bir şey var mı burada? Bir internet sitesi var ama soru işareti olarak kalsın. Organizasyon nerede arkadaşlar? Var. Bilet fiyatları ne kadar? yirmi beş dolar. O da var. What is the deadline inform the organization? Bu var mı arkadaşlar? Evet. Bu yok arkadaşım. O yüzden gördüğünüz gibi D şıkkını işaretliyoruz. Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, sözel oturumumuzu sonlandırmıyoruz. Çünkü ne var? Din var. Evet, din kültüründe şimdi yapıyoruz. Aşağıda şemada bir kavram özellikleri verilmiş. Özellikle verilen bu kavram aşağıdaki hangisidir? Unutmadan söyleyeyim, bu hafta sahura doğru programı yapacağız ve sahura doğru da canlı canlı din dersi anlatacağız arkadaşlar. YouTube'da size özel. Aşağıdaki şemada bir kavram özellikleri verilmiş. Yüce Allah'ın takdiriyle gerçekleşir. İnsan iradesinde kuşatmıştır. Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesidir. Arkadaşlar göz rengimizi, ten rengimizi biz seçemeyiz. Neden bahsediyoruz? Tabii ki külli iradeden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir kimsenin zekat vermekle yükümlü olabilmesi bazı şartlar var. Hangisi? Zekat verecek kimse Müslüman olmalıdır. Doğru. Zekat verecek kimse akıllı ergenlik. Doğru. Malını istediği gibi kullanma harcama imkanı sahip olur. Doğru. Zekat verecek kimsenin serveti nisap miktarı az olmalı. Hayır, tam tersi. Fazla olmalıdır. D. Arkadaşlar dikkatli okuduğumuz zaman basit. Türkçe paragraf sorusu. Nisap miktarı. Altının nisap miktarı seksen beş gram. seksen üç seksen beş deniyor arkadaşlar. Şaşırmayın. Doğru. Küçük baştan zekat için en az kırk hayvan. Doğru. Ticaret mallarının nisap miktarı onda birdir. kırkta bir arkadaşlar. Büyük baştan sığır ve malların nisap otuz hayvan olması gerekir. C şıkkı. Ticaret malları da kırkta birdir arkadaşlar. Yukarıdaki gelişme hangi toplumsal yasalarıyla ilgilidir? Gelişim yoksulluğun az olması bir, yüzde yüz. Ne gitti? C gitti. Adalet olmayan yerde barışın sağlanamaması yüzde yüz iki. Arkadaşlar bir ve iki yüzde yüz var. Doğal afetler nedeniyle insanların yaşadıkları yerleri terk etmeleri. Bu fiziki nedenlerden dolayı bir ile iki, B şıkkı hayırlı olsun. Devam. Sadakayı zekattan ayıran en önemli fark sadakanın hem maddi hem de manevi olarak yapılabilmesidir. Evet arkadaşlar, yani gülümsemek bile sadaka arkadaşlar. Sadaka da sünnet biliyorsunuz. Bunların hangisi manevi olarak yapılan sadaka örnek olarak verilir? Fakire yemek yardımı maddi, cami hastane yapımı maddi, öğrencilere burs vermek maddi, yolda gördüğü engelleri kaldırmak arkadaşlar. Bakalım hangisi bunların manevi olarak yapılan sadakaya örnektir arkadaşlar. Sadakaya örnektir. Tekrar okuyalım. Fakirlere yemek yardımı yapıyorsunuz. Bakın bir fakiri doyuruyorsunuz. Bu maddi bir yardım. Cami ve hastane yapımına yardım ediyorsunuz arkadaşlar. Cami ve hastane yapımına yardım ediyorsunuz. Öğrencilere burs veriyorsunuz. Yolda gördüğü engeli kaldırıyorsunuz. Bu manevi bir yardım arkadaşlar. Manevi engeli kaldırıyorsun. Maddi değil, manevi bir yardım. Değil mi arkadaşlar? Ha? Öyle mi? Cami ve hastane yapımı, fakirlere yemek yardımı, öğrenci burs vermek. Hepsi maddiyatınla ilgili gördüğünüz gibi. Böyle düşünün. Devam. Hazreti Musa Firavun'u iman etmeye çağırıyor fakat o Firavun daveti kabul etmiyor.
Allah hidayete erdirmiyor. Firavun daha sonra Hazreti Musa'yı ve ona inananları yok etmek için ordusuyla birlikte onları takip ediyor. Hazreti Musa Firavun'un çok yaklaşmasına rağmen Allah'tan ümidini kesmiyor ve Allah'a her zaman güveniyor. Bu parçada Hazreti Musa yaptığı davranış aşağıdaki kavram hangisi açıklanır? Tabii ki tevekkülle açıklanır. Tevekkül edeceğiz arkadaşlar. Sen doğruyu yap, elinden geleni yap, Allah yardım edecektir. Evet. Sırasına hangisiyle ilgili? İşverenin iş güvenliğini sağlaması arkadaşlar. İş güvenliği canla ilgilidir. Senin iş güvenliğini sağlanıyor arkadaşlar. Evet. İçki ise uyuşturucudan uzak durmak akılla ilgilidir arkadaşlar. Can ve akıl zaten D şıkkını. Evet, israf, faiz ile rüşvetten uzak durmak, mal ile bidat, hurafe, tarif, saptan uzak durmak din ile alakalıdır. D şıkkı. Bakın ne kadar kolay, Türkçe paragraf gibi yapıyoruz. Aşağıda hak kelimesinin çeşitli anlamları verilmiş. Hangileri yanlış? Bakalım sözlükte gerçek, doğru, adalet, emek karşılığı verilen ücret demektir. Peygamberimize göre ahir zaman demektir. Kur'an-ı Kerim'deki anlamı doğru söz, doğru yol, doğru haber demektir. Arkadaşlar El Hak Yüce Allah'ın güzel isimlerinden biridir. Evet arkadaşlar, düşünün bakalım. Şimdi siz de yapıyorsunuz. Hak kelimesi ahir zaman demek mi arkadaşlar? Hak, hak ahir zaman demek mi? Evet arkadaşlar. Şimdi düşündüğümüz zaman arkadaşlar, evet, hak arkadaşlar ahir zaman değildir. A şıkkı doğru, C doğrusu doğru, doğru haber doğru, El Hak doğru, B şıkkı yanlış arkadaşlar. Dikkat. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kim bir Müslüman dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir diyor. Çok güzel. Yardımlaşma, dayanışma arkadaşlar. Müslüman insanla faydalı işler yapmaya gayret eder. Doğru. Yüce Allah'ın kendine bahşettiği nimetler insanın sıkıntılarını giderir. Evet doğru. Müslüman sosyal dayanışma önem verir. Doğru. Cimrilik ve bencillik arasında kapılarak kendinden başkası düşünmez. Yanlış. D şıkkı arkadaşlar. Hastalık gelmeden önce sağlık, ihtiyarlık gelmeden önce gençlik, ölüm gelmeden önce hayatın değerini bilin. Bu hadis hangisi vurgulanmamıştır? Hayatımızda her an önemini bilmeliyiz. Doğru. İbadetimizi düzgün bir şekilde yerine getirmeliyiz. İbadetle ilgili bir kelime geçmiyor. Sağlığımızın kıymetini bilmeliyiz. Her şeyi zamanla yaşamalı, değerini bilmeliyiz. Bursa yok arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Bakın arkadaşlar süremiz de bitti. Hayırlı olsun. Bu kadar kolaydı arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Yaptık. Süremiz bitti. On, yani anlattığım gibi çözüm farkındaysanız hepimize hayırlı olsun.